Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz.
Nice. Get my mark. Nice.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Resul'ün hesabındayız. Hesap arkadaşlar bir de oranı baya fazla. Bir çıkmayan karakterini hızlı bir şekilde size göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane destansı yok. 3 gizemli ve 4 tane de efsanesi yok. Hemen size oranını göstereyim. Oranımız kaçmış? %0, 11, 61, yani baya fazla oranımız var. Bu arada arkadaşlar hala hastayım yani. Kusura bakmayın o yüzden sesim değişik gelirse. Hemen arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde küçük kutulardan başlayalım. Bu arada arkadaşlar i butonunda izlemediğiniz videolar varsa izleyebilirsiniz. Yani kutu açılımı falan var. Bir de hesap çekilişi, elmas çekilişi de var. Katılmıyorsanız katılabilirsiniz. Bu arada kardeşimizin ne konumu farklı bir yerdeymiş. Bakalım konum neredeymiş lan? Giorgio'daymış. Bakalım arkadaşlar DS diye bir şey var mı? Biz denemiş olalım. Yani oranı fazla olduğundan da çıkabilir büyük ihtimalle. Çıkacağına yüz emin. Yani Türk konumu olsa çıkar da bilmiyorum. Hadi bakalım, dediğim gibi 3 tane esans yoktu herhalde. 4 tane de gizem, 3 tane de gizemlisi yoktu. 4 tane de efsanesi yoktu. Oranımız baya fazla bak. Kesinlikle karakter vermesi lazım ve bu arada yukarıda meyve kutumuz var. Onu da yani göstermedim ama. Yukarıda meyve kutusu vardı herhalde. 2 tane var bilmiyorum. Ona bir bakalım şimdi hemen. Bakalım kaç tane varmış. 1. Ha, diğeri 7000 değil herhalde. Aynen 7000 değildi. Ben bir yer 7000 diye görmüştüm. Ne kutbayı. Neyse 5000 var işte. Onu açacağız bir yerden. Ama biraz savaş kutularına devam edeceğiz. Ondan sonra büyük kutu, ondan sonra da en sonunda meyve kutuyu bırakırız büyük ihtimal. Yani en son bombayı en son bırakmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar Discord sunucuma gelmesiniz. Açıklama kısmına gelebilirsiniz. Ve sen değil mi? Oha sen de geldi lan. Oğlum sen de geldi. Oğlum hiç beklemiyordum lan. Bir ara böyle döndü ya. Bir ara dedim destansı vermişti yani. Sen de olasılığını düşündüm ama yani verebileceğini düşünmüyorum bu oyun. Neyse oğlum boş yapmayalım. Sen nasıl geldi lan? Bak oran diye bir şey yok şu an. Oran silindi. Oo mis. Kardeşim 600 hemen sil. 600 hemen sil yani. Sıkıntı yok yani, silebilirsin. Sıkıntı yok. Oğlum artık şimdi 10 saat açacağız artık. Efsane artık bir dahaki rüyamızda. 10 videoda 2 tane efsane çıkarttık var ya. Tadından yenmez. Efsanevi.
Yok artık gelmez. Artık yani ben efsanenin ümidi kestim. Kesin artık destansı gizemli. Bu arada sen seviye atlıyor. Resul hayırlı olsun vallahi. Karakter yani sen de bana da geçenlerde ilk çıktığı günden bir gün sonrasında gelmişti. Onu ben çekmemiştim yani kendim şu an kasıyorum 200-250 falan yaptım. Birinci seviyede herhalde 600-700 falan yapmaya çalışacağım. Yaparsam onun da videosunu getiririm. İstiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada daha fazla kutu açılımı istiyorsanız videoya like atıp kanala abone değilseniz olabilirsiniz. Ve sizin de kutularımı arttırmak istiyorsanız böyle yani şanslı bir adamken sizin yine artmak istiyorsanız yani Discord sunucumdan özelden falan bana yazabilirsiniz. Bu arada kaç küçük kutumuz kaldı? 20 tamamlayalım mı? Ondan sonra biraz ya da büyük kutuları hemen bitirelim. Tabii ki yani 36 altı olduğunda kesinlikle karakter veriyor veya yani yıldız gücünüz yoksa yıldız gücü veriyor. Yani bunları bitirelim. Zaten verecek gibi gözükmüyor. 150 söylemedim. O kadar fazla altın verdi ki 106 altın verdi. Yani ondan sonra da vereceği yoktu yani. Tekrar çıkmaya gayret tekrar göstereyim. Yani tekrar tekrarlamış olalım. 3 tane destansımız yok. 3 gizemli, 3 tane efsanemiz yok yani. Bir tane 4 taneydi. Onun arasında efsane çıkmaması yani bilmiyorum. Neyse. Hızlı bir şekilde açalım yani. Videoyu çok uzatmaya gerek yok. Daha yukarıda yani mega kutumuz var. Mega kutudan da inşallah yani bu yani küçükler bir ondan sonra orana bakacağız. İnşallah yani oradan da bir karakter bekliyoruz. Yani en azından destansı ver, gizemli ver. Yani bizi biraz daha mutlu et yani. Bir tane karakter bitirmiyor videoyu. Yani bir tane karakter yiyoruz yani sen de bayağı iyi karakterlerden birisi. Geçen gün çıktı ama yani ben onu böyle görmez olduğunuz her şey çok güzel oluyor bence. Adam etrafı tarıyor. Senin bulaşık sen onun arkasından dolaşıp adamı hızlı bir şekilde öldürebiliyorsun yani. O yüzden çok iyi olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sen de iyi bir karakter mi? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Kaç kişi seviyor? Tamam, mega kutuya geldik. Ama ilk başta oranımıza bakacağız. Oranımız 700'e çıkmış. Güzel lan, fena değil. 6 yazar mısın? 6 yazdı. Haydi. Bir anda heyecanlıyım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Kulak falan açıksa. Ses aynen. Güneş kusura bakmayın. Şimdi efsane verme olasılığı var. Ama yani destansı gizemli verme olasılığı da çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bir daha efsane verirse artık bu oyuna hiçbir şey istemesin. Yani Resul sen artık 10 yıl karakter çıkaramazsın kardeşim. Yani efsane çıkaramazsın en azından. Haydi bakalım yavaş yavaş sakin sakin yaklaşıyoruz. Adım adım basıyorum. Efsane mi yorumlar yazın arkadaşlar. Hangi karakteri efsane mi destansı mı yoksa gizemli mi? İleri sarmadan hemen arkadaşlar şimdi yazın bakalım. Kaç kişi bilecek? 3, 2, 1. Video like sen basıyorum. Bastım. Leon geldi. Abi. Oğlum. Resul.
Kardeşim hayırlı olsun da yani. Bu nasıl bir şans lan? Tabii bizim şansımız falan. Yani fazla ego yapmayalım da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki efsaneyi çıkarttık. Bu arada montaj falan değil yani. Kendimiz şu an kendi elimizi açıyoruz gördüğünüz üzere. Oğlum iki efsane. Artık Resul geçmiş olsun sen yani. Bir tarif vereyim ben. Şu an ayın kaçı? 28 falan. 29 mu kaç işte. Artık sen bir dahaki yıl. Yani 2020'de iki efsane herhalde o zamanlar çıkarırsın sen. Yani fazla boş yapmayalım işte. Hayırlı olsun yani. Leon çıktı. Yani bu şans bende yok. Kupa yolunda ilk kez karakter çıkarıyorum ben. Bana kupa yolundaki kutudan hiçbir karakter çıkmıyor. Adamlar işte yığdırıyor. Yani aban diyor aban. Burada Leon verelim ya. Leon verdim. Resul bu arada yorum yaz bakalım yani mutlu oldun mu? Yani olmama şansı yok bence de yani. Yaz yine de ya. Bu arada arkadaşlar sizin açılmanızı istiyorsanız yani dediğim gibi yorumlar kısmını yazıp benim Discord sunucuma gelebilirsiniz yani. Sizin kutunuzu açarız. Oranımız artık bakalım. Ölü oranımıza bakalım. 0 0 101. Oğlum biz binde başladık lan bu yola. Bir ara şey düşündüm aslında. Hani oran var ya 0 0 50 yazıyor. Tabii sizde oldu mu bilmiyorum. Ben de oldu tabii de. 0 0 50. Abi şu güzel. Allah'ını seversin arkadaşlar. Şuna bakın. Oğlum. 3 destans yok lan. 3 gizemli yok yani. Hiçbir tane gizemlisi yok. Bir tane destans var. O da hangisi bakalım. Unuttum yani. Kimdi? Pem var. Adama bak. 4 tanesi efsanesi yoktu bak. 4 tane efsanesi yoktu video başında. Dedim 4 tane efsane ama bir daha gelme şansı yok falan falan diyorum. Oğlum. Sandy ve Leon'dan oyun en OP yani en güzel karakterlerin ikisini verdi resmen. İkisi de görünmez olabiliyor. Bu bir çağrışım bence. Yani salak salak konuşuyoruz. Yani alakası yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Resul kardeşimizi yani o kadar beklemiş, o kadar emeğinin karşılığını aldı. İki efsanevi. Yani inanabilecek bir değil yani tek videoda iki efsanevi ve en OP, en güzel karakterler. Leon ve Sandy. Sandy yeni çıktı, herkes istiyor, herkesin gönlünde istediği o ama yani adamlar gelen destansı, gizemli. Adamlar sövüyor bu adama yani destansısı bir tane çıkmış, gizemlisi resmen hiç yok yani hiç çıkmamış gizemli adama iki efsane çıkıyor. Adam yarın yani bilmiyor ya. Açacak bir bakacak sana 12 efsane görecek adam böyle bir donacak, böyle bir hareket donup kalacak. Sonra Discord'dan yazacak sen abi sen kardeşim videoda görürsün diyeceğiz ve çıktığını görecek. Biraz yani kutular sonra yani sıfır görünce bir kalp krizi geçirme olasılığı var da yani. Ondan sonra şu ikiyi bastıktan sonra iki efsane gördükten sonra bence yani o olasılık kalkar.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi sizin de kutularımı açmamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim Discord sunucuma gelin ki oradan ben sizin kutularınızı açayım. Yani şansımız gördüğünüz üzere yerinde size efsane çıkartabiliriz. Neyse arkadaşlar, bu videom kadar. Daha fazla kutu açımı isterseniz videoya like atıp kanala abone değilseniz olabilirsiniz. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın ve bay bay.